Eda'ya baksana, Eda SURVİVOR yapıyor. Bak nereye çıkmış. Arin sen de çık. Arin de çıksın bakayım çıkabilecek mi? Çıkmıyor mu?
İkinci.
Eda ne kadar yükseğe çıkmış baksana. Eda yavaş yavaş in, düşme. Arin kalk oradan.
Gel bir tane yapalım.
Hadi İva sen de yap. Eda buraya da çıkabiliyor musun? Buraya. Arin çekil oradan, abla insin. Hadi şimdi Eda bunu buradan tırmanacak. Bak burayı deneyecek.
Hadi gel.
Dönüyor mu bu?
Ne sen nereye kalamazsın.
Hadi İva sen ne yapıyorsun? Arasından geçmeyeceksin İva. Bak Eda nasıl tırmandı gördün mü? Eda üstlere çıkabiliyor.
Bir tane de salıncaktan.
Eda yavaş. Oradan çıkabilecek mi? Bak bu biraz daha küçük. Arin ayakkabın nerede senin? Ayakkabı nerede? Gel ayakkabı giyelim gel. Gel ayakkabılarını giyelim. Gel. Koş ayakkabıları giyelim koş. Çıktın mı Hiva? Vay Eda inmiş, Eda yükseğe çıkmış da Eda indi. Sen o kadar mı çıkabildin?
Kadar çıkabiliyorum.
Hadi inelim. Bak Arin'in ayakkabılarını oraya atmış. Arin gel ayakkabılarını giyelim gidelim. Şunu da şuraya koyalım düşme. Hadi şimdi sporunu yap. Hadi şimdi SURVİVOR yap Arin. Hadi sen de tırman.
Bacak bu kadar.
Hadi çık bakayım Arin. Hadi Arin, hadi Arin. <laughs> Arin çıkamıyor. Hadi Eda sen tırman görsünler. Eda bir kere tırmansın. Bak Hiva Eda'ya bak. Hadi gel sen de çık bakayım kim çıkabilecek yükseğe. Eda dikkat et tamam mı? Tamam in Eda düşersin. Çok yükseğe çıkma. Hadi in.
Arkadaşlar.
Hiva sen ne yapıyorsun?
En yükseğe çıktım.
Orası en yüksek mi? <laughs> Hiva bir basamak çıkmış. Bir de korkuyorum diyor.
E, anne çok korkak.
Çok korkak. Hadi.
Ama ben de gibi.
Tamam. Survivor'ımız bitti. Başarıyla tamamladık.
Arkadaşlar başka şeyler de var.